Makinemiz Nuriş TIG 200 Pulse modeli. 220 voltla çalışır. 200 amperdir. Makinemizde HF'li ateşleme, lifting'de ileri ateşleme, elektrot modu, gaz, manuel gaz verme, 2 dedik, 4 tetik modu, bir de punta modumuz vardır. Makinemizin pulse moduna geçebilmek için basılı tutuyoruz. Şu kısımda da makinenin pulse ayarlarını yapıyoruz. Basılı tuttuğumuzda DC modda devam ediyor çalışmaya. Hörgücü ilerletmek için potansa basıyoruz. Ön gaz saniye, kalkış rampa amperi, kalkış rampası saniyesi, ana amper, Lowland yani sonda kriter bitirerek amperi, post gaz, son gaz. Makinemiz 120 amperde. Şu an DC modda, 2 tetik modunda. Tetiklemesine bakıyoruz.